Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyun ile yine sizlerleyiz. Evet, bir kamyonet resimlerini aldım. Farklı farklı renk tonlarında. Onların ortalarından bir parçasını çıkardım. O her bir parçayı kendi rengindeki kapakların üzerine resimlerini yapıştırdım. 2 yaş grubu için kolay oynayabileceği ve keyif alabileceği bir oyun. Parçasını bu eşleştirme oyunu. Bakıyoruz renklerine göre eşleştirme yapmasını istiyoruz. Kırmızıyı kırmızı kamyona, yeşil kapağı yeşil kamyona, böyle sarı sarıya, mavi maviye, turuncu turuncuya olacak şekilde ayarladım. Ve çok kolay çıkıyor. İsterseniz bunun arka kısmını da çevirip içine kendi renk tonlarında pompon koymasını isteyebilirsiniz. Bu şekilde arka yüzünde kullanabileceğiniz basit, keyifli bir oyun. Siz de evde bunu yapabilirsiniz. Kolay gelsin, iyi oyunlar, sevgi dolu günler diliyorum. Hoşçakalın.